Merhabalar sevgili YouTube ve sevgili Pyromancy severler, hepiniz hoş geldiniz. Efendim, şimdi Sen's Fortress bölgesine gidiyor olacağız. Dark Souls'u Dark Souls yapan bölgelerden bir tanesi burası. Bir sürü tuzakla dolu, bir sürü challenge'la dolu. Ama oyunu ikinci kez oynayışınızda, üçüncü kez oynayışınızda buraya gelmekten çok fazla keyif alıyorsunuz. Mesela bir tane şeyi şimdi göstereceğim. Tam önümde duran bir açıklık var merdivenlerde. Belki fark etmişsinizdir. Hop. Eğer girişteki şu kareye basarsanız o merdivenden oradan, o açıklıktan 3 tane şey geliyor. Dart geliyor ve bu dartlar hani yüksek oranda hasar veriyorlar. Ama aynı şekilde biz bu nasıl diyeyim, yılan kafalı düşmanlar o tuzakla o taş arasına girdiklerinde tuzağı aktif edip aynı tuzakla yine bu arkadaşların ölmesine sebep olabiliyoruz. Keyifli bir aktivite. Şimdi yukarı kısma gitmeden önce, yani daha doğrusu burada normal yol diyeyim, normal yoldan ilerlemeden önce yapacağımız bir iki tane şey var. Hop. Sadece geriye doğru yuvarlanıyorum. Buna dikkat edin. Gerekirse hasar alın ama sağa veya sola yuvarlanmayın. Çünkü düşüp çok yüksek oranda hasar yersiniz. Hop, buradan aşağıya düştüm. Yuvarlandım. Ah, o. Tamam. Komboya tutmuş oldular. O kadar hızlı vurmalarını beklemiyordum açıkçası. Burayı biraz sonrasında yapmak daha mantıklı olur mu acaba diye düşünüyorum. Yani upgrade materyallerine şu an ihtiyacımız pek yok. Ben notlarda burada halledeyim diye yazmışım. Burada yapalım. Çok bir şey kaybetmeyiz. Nasılsa yani Pyromancy anlamında daha güçlü olmayacağız buraya daha sonra geldiğimizde. Ve alt tarafı Pyromancy yapmamız lazım zaten. Yine bu arkadaşları bekliyorum. Bu arkadaşları öldürmekte fayda var çünkü orada aşağı indiğimiz noktada hani bu arkadaşlar peşimizden gelebilirler. Gördüğünüz gibi bunların bir tanesini direkt öldürdü yani o arkadan atılan dart. Evet. Şimdi temelde yapmak istediğim şey şu. Az önce aşağı atladığım yerden aşağı atlamamız şart. Hani başka bir aşağı iniş yolu yok. Bu yolun sonuna aşağı atlayacağız. Aşağı atladıktan sonra oradaki düşmanları öldüreceğiz. Oradaki düşmanları mümkünse katana ile öldüreceğiz. Daha sonra Pyromancer'ımızı kullanıp Andre'nin Bodrum'u diyeyim. Bodrum'da tutmuş olduğu düşmana benzer bir düşmanı, hatta birkaç tane düşmanı Pyromancer'lerle öldürmeye çalışacağız. Bir aksilik olmazsa. Hop. Tık tık.
Yuvarlan. Güzel, bir tanesi gitti. Tıt, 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 tıt. İkincisi gitti. Bu hatta elektrik gelebilir. Çok dert değil. Hop. 1, 2, 3. Evet, şu karşıdaki arkadaşı belki hatırlamışsınızdır. Onlardan öldürüyor olacağız işte. Hop. Büyü atıyorlarsa ne mutlu. Yani esas sıkıntı büyü atmadıkları zaman. Mesela şuradaki şeyler yaptıkları zaman daha tehlikeliler diyebilirim. Hop. Yuvarlan, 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 yuvarlan. Dostum, lütfen RNG'ne biraz hakim ol. Ters bir yere gittiğini düşünüyorum o şeyin. Hop. Şurada bir S içelim. Hop. Burada hızlı hareket edemiyoruz. Yani yerdeki balçıktan ötürü biraz dezavantajdayız diyebilirim. Ama olsun yani yine de öldürebiliyoruz. Çok sıkıntı değil. Bir tane Demon Titanite aldık. Şu yukarıdaki belki yaratığı da öldürdükten sonra gelmek daha mantıklı olabilirdi ama şu an geldik ve devam edeceğim. Hop. Elimizdeki Pyromancer'ler biterse yine sıkıntı değil. Hani şey yapabiliriz. Ne onun adı? Bonfire dinlendikten sonra gelip. Oo, bu hareketi çok nadirdir bu arada. Her swipe hareketini öyle her zaman şey yapmaz, göstermez. Biraz şanslı hissediyorum kendim bunu görmüş olduğum için. Ya gösterebilmiş olduğum için sizlere. Hop. İki tane daha var ama elimdeki Pyromancy'den yetip yetmeyeceğine emin değilim. Yetmezse dediğim gibi gerekirse şey yapabiliriz. Nedir adı? Daha sonrasında tekrar gelebiliriz. Yani acelemiz yok yani, böyle hemen geleceğiz ve hemen hepsini tek seferde bitireceğiz diye. Bu arkadaşlar bu arada range'inde değilseniz saldırmazlar. Yani ben uzağındayım, bana vurmaz, boşa saldırıyor gibi düşünmeyin. Eğer ki size dokunduramayacak olsa o hata yapmaz gibi düşünebilirsiniz. Şu an çok kötü bir yerdeyim. Arkada bir tane daha düşman var. Tam olarak aynısından. Ve arkadaki düşman eğer yıldırım falan atmaya başlarsa bu arkadaşı ölmek daha zor olacak. Öyle artık. Okey. Evet, arkadaki düşman yavaş yavaş geliyor ama onu öldürecek kadar pyromancy şeyim kalmadı. Büyüm kalmadı. O arkadaş dursun. Çok dert değil. Onu öldürmeye daha sonra geliriz yani. Hop. Ben yuvarlanarak yolumuza devam ediyorum. <laughs> Hop. Buradan yukarı çıkalım. Bir önceki video serisinde ben burada bayağı zorlanmıştım. Hatırlayan, izleyen arkadaşlar hatırlarlar. Ben birçok kez öldüm burada. Ama gördüğünüz gibi Pyromancy ile bu arkadaşları çok rahat bir şekilde öldürebiliyoruz. Hem büyücü olmanın güzel bir tarafı, yani uzaktan saldırabiliyor olmanın güzel bir tarafı, hem de Pyromancy'de çok fazla vurabiliyor olmanın güzel bir tarafı. Özellikle Dark Souls oyunlarının ilk oyunlarında, yani Demon Souls'da mesela büyücüyle kapışabilecek çok az sayıda class var. Yani Dark Souls 3'te baktığınız zaman büyü o kadar da etkili bir sınıf değil. Yani her ilerleyen, her yeni oyunda büyü biraz daha aslında geri planda kalmaya başlamış. Yani ilk oyunlarda büyücülük gerçekten çok çok overpower bir yapıya sahip. Önce bir tanesini atsın. Hop, geldik yanına. Pıt 1, pıt 2, pıt 3. Belki bu arkadaşı öldürdükten sonra gitmek mümkün olabilirdi. Şunu aktive edelim. Hop. Sonra sandığımızı açalım. Large Titanite Shard'ı aldık. Güzel. Hop. Burada hoş bir atmosfer var. Tık. Tam saldıracağı sırada yukarıdan gelen bir kaya o arkadaşı öldürüyor. Kaya geçtikten sonra yenisinin gelmesini bekleyebilirsiniz ya da geçer geçmez buradan yukarı çıkabilirsiniz. Sonra bu kapıdan geçeceğiz. Yani buradan kayalar tekrar tekrar geçiyorlar. Öyle düşünebilirsiniz. Yani sürekli yukarıdan yeni, yeni kayalar geliyor. Hop, burada yerde bir tane tuzak var. Tuzağı aktive edip sağa kaçıyorum. Çünkü odaya girdiğim zaman sol tarafta bu düşman var. Hop. Arkadaşı öldürdük. Şimdi bu sefer buraya çıktığımızda buradan bir tane kaya geliyor olacak. Bu kayayı birebir takip etmeden önce buradan yukarı çıkıyorum. Biraz sol aşağıya bakıyorum. Şu item'ı gördüğüm noktada aşağı atlıyorum. Ve buna dikkat etmek lazım. Yani bir tane düşman var burada. Yani onu görmezden gelmek hata olur. Bu item'ı aldım. Altımdan bir tane kaya geçti. O kayayı takip ediyorum. Şimdi burada ilk kez mimik olan bir sandıkla karşı karşıyayız. Dur bakayım, bende hiç talisman var mı? Yok diye düşünüyorum ama Lloyd's Talisman'ı yapabiliyor muyduk size emin değilim. Evet, yapabiliyormuşuz. Bu bir canavar mimik. Kendisine Lloyd's Talisman atarsanız içinden Lightning Spear alabilirsiniz. Kendisini öldürürseniz yine bu item'ı düşürür. Açmaya çalışırsanız kolları, yani sağdan ve soldan kolu çıkar, sizi tutar ve nom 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 sizi yer yani. Acımaz. Aklınızda bulunsun. Oyundaki ilk mimik sandık bu. Bunlar dost canlısı sandıklar değillerdir. Tuzak olsun diye kurulmuşlardır. Dediğim gibi aklınızda bulunsun. Şunu şöyle bir ittireceğiz. Hop.
Buradan bu taşın yuvarlanmasıyla karşıda bir tane düşman var işte. Düşman arkasında bir tane yer açılmış oldu aslında. Açılan yerde Big Hat Logan'ı kurtarabiliyor. Aynı zamanda bir tane soul item alabiliyoruz. Ben videoyu çok da uzatmamak adına o soul item'ı almaya gitmeyeceğim. Ama dileyen arkadaşlar gidip alabilirler. Aklınıza bulunsun. Buradan pıt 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 bu tuzağı dodge'ladıktan sonra şuradan ilerliyor olacağız. Gitgide tuzaklar ve bölgeler zorlaşıyor. Hani her yeni katta, her yeni yerde daha sıkıntılı düşmanlarla karşılaşıyor olacağız. Evet. Bir. Arkadaki bu düşmanı öldürün. Bu bazen peşinizden gelip sizi takip edebiliyor. Yani takip etsin istemeyiz. Buradan bir tane item alacağız çünkü. Stamina'mın dolmasını bekliyorum. Yani burada belki Pyromancy de kullanabilirdik aslında. Bu arkadaşı kılıçla öldürmeye çalışmaktansa. Başka bir tane şey kalmadı. Pyromancy kullanmamız gerektirecek düşman kalmadı. Şimdi buradan yukarı çıkalım. Şimdi burada bir tane ne düşman var. Bu düşman bizim bu köprüyü geçmemizde bize zorluklar çıkartıyor. Diyelim ki benim gibi Pyromancy'niz bitti. Ne yapacaksınız? Envanterinizde varsa olması lazım. Şimdiye kadar hiç kullanmadık. Firebomb veya Black Firebomb. Bunlardan bir tanesi seçebilirsiniz. Arkadaşlar fokus olun. O bir şey atsın. Attıktan sonra alın. Bombayı kafasına atın. Biraz böyle geniş açıyla almak gerekebilir. Atarken dikkatli olun. Her attığınız bombayı atarken karakteriniz biraz daha ileri gidiyor. O yüzden arada bir hafiften hafif şöyle geriye gelip atmakta fayda var. Şimdi burada tam ortaya geldiği anda dümdüz karşıya koşuyoruz ve duvara yapışıyoruz. Hop. Ve o bölgeye geçmiş olduk. Yine bir tane sis kapısından geçtik. Sis kapısından geçer geçmez buradan yukarı çıkarsanız sıkıntı olmaz. Yukarıdan alev atan bir düşman var. O alevi sizin kafanıza atmamış olur. Gördüğünüz gibi orası yanıyor olacak. Burada kırılmış bir sur açıklığı var. Şuradan tık aşağıya düşüyoruz. Bu bonfire hani Dark Souls oyuncularının hem sevdiği hem sevmediği bir bonfire. Seviyorlar çünkü yani gerçekten bu kadar yol geldikten, bu kadar tuzak atlattıktan sonra güzel bir ödül oluyor bu. Sevmiyorlar çünkü çok garip, acayip bir yerde. Hak verilebilir. Yani yadırgamam bu durumu. Bunu bir 20 yapalım. Bunu 20 yaptıktan sonra şu an neyi arttırmak istediğimi düşünüyorum. Vitality 25'e çıkartabiliriz bence. Canımızın biraz daha fazla olması işimize gelir.
Hop. Tekrardan tık buraya düştük. Gördüğünüz gibi şu çoklu ne diyeyim, balta diyeyim buna. Çoklu balta tuzağının olduğu yere geri gelmiş oldum. Buradan tekrardan yukarı gidiyor olacağım. Yine hızlı bir şekilde geçersek hani yukarıdaki arkadaşın şeyi çok bizi rahatsız etmez. Fırlatmış olduğu alev. Sağ taraftan bir işimiz yok. Oraya gitmiyor olacağız. Dileyen arkadaşlar orayı keşfedebilirler. Witch's Rapier isimli bir güzel bir item var. Güzel bir silah var. O silahı alma imkanınız olur. Ama biz zaten şu an hani build'ımız belli. Silahımız belli. O yüzden onları uğraşmıyor olacağız. Hop. Dümdüz buradan yukarı çıkıyorum. Bir önceki video serisini izleyen arkadaşlar şey gibi düşünüyor olabilirler. Ya hakikaten bir tane build'e odaklanınca çok çok hızlı ilerlenebiliyormuş. Dark Souls'un güzel taraflarından bir tanesi bu aslında. Ya oyunda lootlanabilecek bir sürü item varken hani sadece kendinizle alakalı olan kısımlara odaklanıp ilerleyebiliyorsunuz. Şimdi burada bir tane devimiz var. O bize oh, çok erken başladı bu hatanı yapmaya ama okey. Madem bu hatanı yaptın seni cezalandıracağım çocuk. Buradan biraz dışarı çıktıktan sonra işte az önce yapmış olduğu hata benzer bir tane saldırı yapabiliyor bu arkadaş. Bırakın yapsın. Buradan içeri giremez çünkü kendisi bir dev. Yukarı nasıl çıktı hiçbir fikrim yok. Hop. Canınız azalırsa geri gelin. Direkt bir yudumlayın. Hop. Hop. Yani bir kaç kez katana ile vurup bir iki tane belki spell kullandıktan sonra kendisini çok rahat bir şekilde öldürebilirsiniz. Bu düşmanı öldürmeniz lazım. Boss'a gitmeden önce boss hemen karşımıza bekliyor. Çünkü düşmanı öldürmezseniz boss arenasında bu arkadaş alev atmaya devam ediyor. Biraz rahatsız edici bir içerik. Eğer ki boss'u zorlanırsanız, ki hiç zannetmiyorum pyromancer olarak, olur da zorlanırsanız insan formunda sağ tarafta Iron Tarkus'u summonlayabiliyorsunuz. Neden hiç zannetmiyorum dediğimi birazdan göreceksiniz. Şimdi boss her zaman için şu saldırısıyla başlar. Sol tarafta bekleyin. Oradaki çıkıntı sura vurmuş olsun. Koşarak boss'un yanına gittim. Boss saldıra dursun. Herhangi bir ayağına combustion vuruyorum. Gördüğünüz gibi iki tane combustion vurdum. Zaten sarsılmaya başladı. Evet. Yani böyle ölmesine gerek de yok. Hani bu bir ölme şekli. Arkaya düştüğünde eğer elini koyacak düzgün bir zemin olmazsa direkt aşağı düşüp ölüyor. Ölmemiş olsa bile elimizdeki combustion'ları kullandıktan sonra ben bir test yayını, yani daha test kaydı yaptım. Elimizdeki combustion'ları kullandıktan sonra Great Chaos Fireball ile Great Fireball'dan birkaç tane atınca direkt ölüyor olacak. Ayağı hiç kalkamadan. Çok rahat ilerleyebildiğimiz bir boss diyebilirim bu yüzden.
Çok yüksek oranda da soul veriyor açıkçası. Yani düşünüldüğünde çok basit bir boss için. O boss'un aynı zamanda şeye karşı, yani Iron Golem'in aynı zamanda aleve karşı zayıf bir boss. O yüzden alevden daha yüksek oranda hasar alıyor. Hani Pyromancer'ken herhangi bir yardıma ihtiyaç duymaksızın çok rahat bir şekilde kendisini öldürebilirsiniz. O yüzden hiç zorlanacağınızı zannetmiyorum yani. Evet, oyunda Anor Londo bölgesine gelmiş olduk. Oyunun önemli bölgelerinden bir tanesi. Oyunun keyifli bölgelerinden bir tanesi. Şimdi hazır bir 5 dakikası varken videonun ilk partını tamamlayabilmeyi umuyorum. Bakalım. Tık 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 tık. Şunu 25 yapalım. Attunement'ı 18'e doğru çıkartabilirim diye düşünüyorum. Attunement'ı hatta şu an 20'ye çıkarmak daha iyi bir olabilir. 18'de artmıyormuş bu arada. Ben 5'e çıkacak diye düşünmüştüm. Okey. Attunement'ı 20'ye doğru ilerletiyor olalım. Pıt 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 pıt. Hani bu ruhları direkt burada bu şekilde harcamanıza da gerek yok. Gerekirse hani Anor Londo'dan geri dönün. Ne bileyim, Pyromancer eğitmenine gidin. Pyromancer eldiveninizi geliştirin. Belki kullanmak istediğiniz ikinci bir tane silah vardır. Ona harcayabilirsiniz. Farklı statlara verebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Nasıl rahat ediyorsanız. Yani şu an mesela 25 Vitality'de gördüğünüz gibi yani ekranın neredeyse hani 1 bölü 3'ü, 1, yani 1 bölü 2'sine yakını, 1 bölü 3'ü oranında ekranı kaplayan bir şeyimiz var. Ne onun adı? Canımız var. Havada uçarken iframe'de olmaman lazım. Nasıl iki tane atmış olduğun alevden hasar almadın sevgili yaratık? Evet. Alman gereken hasar bu yani senin normalde. Evet, bir zamanların boss'u oldu bize normal düşman. Kendisini öldürüyoruz. Kendisini öldürdükten sonra inmiş olduğum merdivenlerden sol tarafa ilerliyorum. Burada da Demon Titanite alabileceğimiz bir tane sandığımız var. Hop. Güzel. Dediğim gibi Demon Titanite'lar benim özel bir silah yapmama yardımcı olacak. Bir aksilik olmazsa bu bölgenin boss'unu kestikten sonra o özel silahı yapıyor olacağız. O da büyük ihtimal bir sonraki videonun içeriği olacak. Hop. Yani ilk kısmını en azından ilk partını bu videoya sığdırabilirim diye düşünüyorum. Bir şeyler ters gitmezse. Hop, buradan buraya atladım. Temelde şu çatıdan yukarı doğru çıktık diye düşünebilirsiniz karşı tarafta. Hop. Burada oyunun çok da tatlı olmayan bu düşmanları var. Burada elinizde Great Combustion olsun. Eğer Great Combustion'ınız bittiyse az önceki düşmanı öldürürken dinlenip gelin. Çok ciddiyim. Hani bu arkadaşlar üzerinde çok gerçekten ihtiyacımız var. Bu arkadaşlar gerçekten oyunun gıcık karakterlerinden biri.
İşte burada zaten zar zor yürüdüğüm bir daracık alanda yükseklik korkusu olan ben, bir yandan da bana arada bir bıçak fırlatan, arada bir üzerime koşturan bu arkadaşlarla uğraşmak zorundayım. Hiç keyifli bir deneyim değil. O yüzden bu arkadaşlar gelirken hop, tam üzerime atlamaya başlayacak animasyonu gördüğüm sırada combustion'ı kullanıp kendisini öldürüyorum. Odaklanmayın. Bu önemli. Onlar size saldırırken onlara odaklanmayın. Çünkü onlar aşağıya düşerken vesaire hani odaklanırsanız karakteriniz oraya doğru bakarken düşüp ölebiliyor. Bu yani birçok kez başıma denk geldi. Aradığım çabuk. <gasps> Düştüm mü? Düşmedim. Okey. Öl bakayım. Teşekkürler. Combustion da çok kolay ama işte bazen bu şekilde arda arda vurabiliyorlar. Rahatsız edici. Hop. Buradan dışarı çıktık efendim. Şimdi bu bölgenin ana mekaniklerinden olacak olan asansörü çalıştırıyor olacağız. Hop. Bunu bir ittirelim. Yine buradaki sinematiği skip olacağım. Tekrar bir tur daha ittiriyorum. Burada bu düşman Gargoyle boss'u veya boss'unun bir parçası peşinizden gelmeye çalışabilir. Eğer hızlı çevirmişseniz bazen oradan aşağı düşüp ölebiliyor. Yani o da bir ihtimal. Bunu çevirdikten sonra aşağı tarafta bir tane oda var. O odayı açıyor olacağız. Temelde sadece bonfire'ını yakmak yeterli. Yani ekstra başka bir şey yapmamıza gerek yok. Bu bonfire yakmakla birlikte aslında bu odaya ilerleyen süreçte daha hızlı fast travel atma imkanımız olacak diye düşünebilirsiniz. Burada bir dinlenmiş olalım. Aynı zamanda burada açılış sistematiğindeki güneş tanrısı, yani güneş lordu Gwyn'i görüyorsunuz. Burası onun memleketi, onun krallığı, onun başkenti diyebiliriz. Hop. Mesela bahsettiğim bu, yani birkaç tane video öncesinde söylemiştim. Hani burası bir ambiyans olarak mesela keşke bir şey çalsa, bir ses gelse, bir şeyler duysak. Çok çok sessiz. Hani Dark Souls 1'de biraz beni böyle rahatsız etmek demek ne kadar doğru bilmiyorum da böyle biraz garip hissettiren şeylerden bir tanesiydi bu benim için. Hani çok sessiz bazı yerler. Evet. Hocam ne yapıyorsun ya? Gözünü seveyim, ne yapıyorsun şu an?
Getir o kuyruğu buraya. Getir o kuyruğu buraya. Nerelere nerelere gitti ya. Oo. Yıldırım saldırısı ha. Uf. Hitbox olayı beni gerçekten bazen çok tilt edebiliyor. Yine tilt ettiği dönemlerden bir tanesindeyiz şu an. Hiç gereği yokken boş yere bizi uğraştırıyor şu an. Öldün mü gülüsü? Süper. Bu arkadaşların kullanmış olduğu bütün itemların setini almış olduk. Evet, bir sonraki videoda şu merdivenlerle ilerleyip bir aksilik olmazsa bu bölgenin boss'unu kesiyor olacağız. Aynı zamanda daha önceki videolarda bahsetmiş olduğum o özel silahı yapıyor olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.